Türkiye, Şam Havalimanı'nı yenileme çalışmalarına başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Şam Havalimanı'nın yeniden ayağa kaldırılması için Türkiye'den gönderilen yirmi beş kişilik teknik ekibin Suriye'de çalışmalara başladığını duyurdu. Bakan Uraloğlu'nun açıklamasına göre on üç yıl süren iç savaşta büyük hasar gören havalimanının onarımı için Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü personelinden oluşan bir ekip kuruldu. Görevli ekip yedi Şubat'ta Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki Cilvegözü sınır kapısından güvenli şekilde Suriye'ye giriş yaptı. Şam Havalimanı ve Suriye hava sahasında uçuşların emniyetli şekilde gerçekleşmesi için Türkiye bölgeye yüz on üç araç, cihaz ve sistemi altı tırla sevk etti. Ekip bu cihazların kurulumunu yaparken aynı zamanda havalimanı personelinin eğitim süreçlerini de tamamlayacak. Havalimanının güvenli şekilde hizmet verebilmesi için terminal güvenlik önlemleri artırıldı. Türkiye'den gönderilen on X-ray cihazı, dört patlayıcı iz dedektörü, on kapı tipi metal dedektörü ve sekiz el dedektörünün büyük bir kısmı kuruldu. Suriyeli yetkililerle koordineli şekilde çalışan Türk ekipleri, havalimanının güvenlik seviyesini artırmaya yönelik incelemelerini sürdürüyor. Eksikliklerin giderilmesi için gerekli raporlamalar hazırlanıyor. Şu ana kadar altı X-ray cihazı ve beş kapı tipi metal dedektörünün kurulduğunu belirten Bakan Uraloğlu, diğer güvenlik ekipmanlarının montajı ve mevcut cihazların tamiri için çalışmaların devam ettiğini ifade etti.